O şey değil mi?
Oynama gerizekalı.
Oynamıyorum.
Ne diyorsam onu yap. Dediğim kadarıyla. Evet. Sağ elin hayır. Sol el havada, o öyle duruyor. Tamam. Biraz parmakları kıs. Tamam. Sağ el göbeğe doğru.
Ne yaptım ya? Hastayı önce biz mi aldık? Rakip ambulans mı var? Oh.
O kadar da şey kemikli yapma. Tamam. Sağ el göbeğe doğru. Göbeğe doğru geliyor. Göbeğe değmeden geri gidiyor. Geliyor, göbeğe değmeden geri gidiyor. Yandan yandan değil, önden önden. Yeller gibi. Alttan alttan. Evet. Tamam. Evet. Sen öyle geliyorsun oradan. Sol el de sağ el böyle göbeğe göbeğe gelirken sol el kendi paralelinde ileri geri ileri geri. Raylı evler vardır ya, depremde sallanır öyle. Ha, süper. Şimdi sen soldan geliyorsun anlatarak. Biz Hızır Acil yüz on ikiyiz.
Biz Hızır Acil yüz on iki olarak kutlamalarda...
Arkadaşım!
Bu ne ki bu nasıl bir Hızır?
Arkadaşım!